Herkese merhaba. LastikPark YouTube kanalında Lastik Ansiklopedisi'nin yeni bir sayfası. Michelin Türkiye'den e, Efe Kıray bizlerle birlikte. Efe, tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Şimdi çok konuşulan bir şey var. Yatan lastik diye bir şey var. Hani biz mi uydurduk? Gerçekten dünyada böyle bir şey var mı? Yatan lastik diye bir kavram var.
Yatık lastik ya da.
Yatan lastik geçiyor, yatık lastik geçiyor. Lastiğin ömrü var. Lastiğin ömrü ne kadar Efe? Ve bu yatan lastik nedir?
Tabii. Önce ömründen bahsedeceksek o zaman D O T'la başlayabiliriz aslında.
Hı hı.
E, malum herkesin çok popüler bir sorusu D O T nedir?
Dot nedir? Evet.
E, D O T aslında e, Amerikan Ulaştırma Bakanlığı'nın koymuş olduğu bir standarttır. E, lastikleri Amerika'ya satmak istiyorsanız bunu üzerinde bulundurmanız gerekir. E, on iki ya da on üç karakterden oluşabilir. Biz son dört karakteriyle ilgileniyoruz. Hafta ve yıl cinsinden lastiğin üretim tarihini gösterir.
Lastiğin üzerinde var bu veri değil mi?
Var.
Tamam.
Bu lastik, e, bu veri var. Örnek bu lastik için konuşursak otuz iki yirmi üç, iki bin yirmi üçün otuz ikinci haftasında üretilmiş bir lastik.
Üretilmiş. Bu bütün marka ve bütün lastiklerde olmak zorunda olan bir veri değil mi?
Evet, universal bir veri diyebiliriz buna.
Tamam.
Peki bu bilgiyle ne yapabiliriz? Lastiğin ömrü doğru saklama ve kullanım koşullarıyla birlikte on sene. Bunun ötesinde on senenin sonrasında lastikler iyi durumda olsa bile veya müşteride bir şikayet olmasa bile değiştirilmesini tavsiye ediyoruz. beşinci yıldan itibaren de yılda bir kez bir lastik uzmanına gidip lastiklerini kontrol ettirmelerini tavsiye ediyoruz. Olası gözden kaçabilecek bir probleme karşı.
Peki niye on yıl, yani içindeki doğal kauçuğun bozulmasıyla ilişkili bir durum mu yoksa diğer kimyasallarla ilgili bir durum mu?
Tamamı aslında genel performansın ortalama olarak düştüğü. Çünkü şöyle bir şeyle tamamlayabiliriz bunu aslında. Lastik e, asıl olarak yaşlanmaya veya yıpranmaya aracın altına takıldıktan sonra başlıyor. Hı hı. Bizim yaptırdığımız iç testlerde gördük ki e, iyi durumda saklanmış üç yaşına kadar, e, üç yıla kadar iyi durumda saklanmış lastiklerle e, yeni üretilmiş lastiklerin arasında performans anlamında e, önemli bir fark yok. İkisi de aynı diyebileceğimiz e, durumda. Fakat aracın altına takıldığında o ağırlıklar, o basınçlar, o sıcaklık değişimlerine maruz kaldıktan sonra yaşlanmalar ve performans kayıpları başlıyor diyebiliriz.
Peki yatan lastik kavramı ne?
Lastiğin saklanması için de aslında belli koşullar ve tavsiyeler var. Öncelikle kısa dönem mi uzun dönem mi lastiğinizi saklayacaksınız? Bu önemli. Bir aya kadar olan saklamalarda burada görüldüğü şekilde yatay pozisyonda üst üste işte bir nokta iki metreyi geçmeyecek kadar, yani bireysel bir kullanıcıyı düşünelim. dört tane yaz, dört de kış lastiği.
dört dört lastiği üst üste koyabilir.
Evet, üst üste koyup bir aya kadar böyle saklayabiliriz.
Bir aydan uzun saklamalarda, e, eğer jantlı olacaksa şişirilmiş şekilde olmasını tavsiye ediyoruz. Jantsız olacaksa da yine dik şekilde, her iki koşulda da lastikler dik şekilde ve ayda bir çeyrek tur çevirerek, e, saklamayı tavsiye ediyoruz.
Tam onu soracaktım. E, Halit'le bu yayın öncesi şey konuştuk. Hani böyle kavanozları falan böyle sallarsın ya falan. <laughs> Onun gibi aslında dik de konsa mutlaka bir, bir süre yerinin değiştirilmesi gerekiyor değil mi?
Yani tabanın aynı noktasının sürekli basınç altında kalmaması için yapılan bir işlem bu.
Ba-
Kesinlikle, hatta yerden mümkünse temasını kesip uzun dönem özellikle saklamalarda bir on on beş santimetre kadar yerden teması kesebilirsek çok daha sağlıklı olur.
Güzel. Peki eee, şimdi lastiğin ömrü teknik olarak on yıl. Bir aracın üzerine taktığımızda kullanırken ömrü değiştiren etkenler ne?
En önemlisi aslında lastik konuşacaksak doğru hava basıncı. Bir lastiğin ömrünü en çok etkileyebilecek faktör budur. E, lastik havalarını düzenli olarak maksimum ayda bir olacak şekilde kontrol etmek, e, çok önemli. Bunun dışında sürüş alışkanlıkları, e, çok agresif kullanıyorsak, virajlara çok sert giriyorsak, hızlı kalkış ve frenlemeler yapıyorsak yine lastikler çok daha çabuk aşınacaktır. Ayrıca aracın geometri ayarları, yani toe dediğimiz, e, ön düzen ayarı veya kamber dediğimiz yine farklı açıları, e, bunların eğer ayarlarında bir kaçıklık varsa lastikte düzensiz aşınmalar meydana gelecek ve lastiğin ömrü çok daha erken sürede bitmiş olacak.
Ee, bir de şimdi biliyorsun lastik otelleri var. Kış lastiği, yaz lastiği dönemlerinde ve orada en çok konuşulan noktalardan bir tanesi de lastiklerin saklandığı alanda kimyasal madde olmaması, güneş ışığı görmemesi gibi. Bunlar ne kadar etkili?
Özellikle kimyasal maddeler bu konuda çok önemli. E, herhangi bir kimyasal maddeyle yakın şekilde saklanmaması gerekiyor. Aynı şekilde bir elektrik kaynağı olabilir veya direkt güneş ışığı da lastiğin ömrünü ciddi şekilde kısaltabilir.
Peki sen söylediğin yerden gideyim. Özellikle lastik oteli işleten arkadaşlarımız vardır. O senin dediğin şeye uyuluyor mu acaba? Lastik oteline bıraktın, belli bir süre sonra o lastiklerin yönleri acaba değiştiriliyor mu? Sorusu da gelmedi değil bana.
Biz aslında tüm lastik oteli işletenlere tavsiye ediyoruz ama eğer yapılmıyorsa bile bu programı izledikten sonra yapacaklardır diye tahmin ediyorum.
An- Ansiklopedi onlar da okuyacaklardır diye tahmin ediyorum.
Tabii.
Ee, var mı ekleyeceğimiz bir şey?
Benim yok.
Peki. Ee, Lastik Ansiklopedisi önümüzdeki haftalarda da, önümüzdeki yayınlarda da yine lastikle ilgili merak ettiğiniz tüm soruların yanıtlarını sizlerle paylaşmaya devam edecek. Sorularınız varsa lütfen yorumlara ekleyin. Ee, onları da ansiklopedinin diğer sayfalarını sizlerle paylaşalım. Önümüzdeki yayınlarda, önümüzdeki sayfalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.